Başkalarının dertlerini, sıkıntılarını dinlemekten yoruldum. Hep aynı şeyleri anlatıyorlar ve çok konuşuyorlar. Bunaldım artık diyorsan bu video tam sana göre. Bu kişilerle konuşmanın beş nazik yolunu anlatacağım. Hadi başlayalım. Sohbetin yönünü değiştir. Karşı taraf olumsuz konuya girdiğinde hemen başka bir konu aç. Bunu anladım. Peki hafta sonu ne yapmayı düşünüyorsun? Böylece hem kırmazsın hem de sohbet enerjisini değiştirirsin. Zaman sınırı koy. Şimdi çıkmam lazım ama seni başka zaman dinlerim gibi kibar bir bahane kullan. Bu senin her zaman müsait olmadığını hissettirir. Olumlu tarafa çek. Dert anlatırken peki bu durumdan ne öğrendin? Veya bu işin iyi yanı ne olabilir diye sor. Böylece konuşmayı yapıcı bir çerçeveye yönlendirirsin. Kendi duygularını dile getir. Ben diliyle ifade et. Çok fazla olumsuz şey duymak beni yoruyor. Biraz farklı şeyler konuşabilir miyiz? Bu suçlama değil, kişisel sınır bildirimidir. Kademeli olarak mesafe koy. Görüşme sıklığını yavaş yavaş azalt. Her davete ya da aramaya cevap vermek zorunda değilsin. Zamanla karşındaki kişi senin duygusal kapasiteni daha net anlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu konularda daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.